E, fuarlar tabii ki sektörümüz için çok önemli. İhracat kapasitemizi arttırmak, ülkemize e, dolar girdisini arttırmak açısından çok önemli. E, bunu yaparken de tabii e, fuarı düzenleyen firmaların tanıtımını çok başarılı bir şekilde yapması gerektiğini düşünüyorum. Dolayısıyla idealhome genel itibariyle zuchex dediğimiz Eylül ayında yapılan fuarının altında kalıyor genel itibariyle ve birçok kat-, e, imalatçı firma bu fuara katılmıyor. Biz istiyoruz ki herkes katılsın ve pazarımız daha geniş bir alana hitap edelim, daha geniş bir kitleye hitap edelim. Umarım gelecekte daha iyi olacaktır. Yeni ürün süreklilik arz ediyor bizde. Artık hani, e, birçok firma senede birkaç ürün çıkartırken biz ayda birkaç ürün çıkartıyoruz. Yeni bir firmayız ve sürekli yeniliğe açık bir firmayız. E, yeni ürünlerimiz arasında saksılarımız sezon olarak, e, şöyle söyleyeyim, sezonu olması münasebetiyle saksılarımız var. E, burada da bayağı bir şenlendirdik durumu, renk kattık diyelim, e, saksıya. Daha önceden kahverengi olarak standart gördüğümüz saksıları şu an kamerada büyük ihtimalle görebiliyordur arkamızda. Bu şekilde daha neşeli bir hale getirdik. Gün be gün ilerleyen bir sektör. Plastik hayatımızın her alanında var. Dolayısıyla bunun daha da ileriki bölümde, e, insanların sağlığıyla oynamadan, plastik çünkü çok sınırda bir ham madde ve dolayısıyla kullanımında çok dikkatli olmak gerekiyor. Artık, e, son tüketici, nihai kullanıcı çok daha bilinçli ve kaliteyi kesinlikle ayırt ediyor. Biz de bu minval üzere daha, e, kaliteli ve düzgün ürünler yapma gayretindeyiz. Bizim açımızdan çok iyi bir yıl. Birçok kriz oluyor memleketimizde ve dünyada. Buna rağmen hani şunu net bir şekilde söyleyebilirim ki biz yetişemiyoruz şu anda. Hani üretim kapasitemiz son, e, önümüzdeki üç ay için full dolu ve, e, daha da ilerleyeceğini düşünüyoruz bu işin. Hedeflerimizin arasında en önemli birinci, e, hedefimiz ihracatımızı arttırmak. İhracat çünkü, e, birçok anlamda ülkemize çok daha faydalı bir çalışma şekli ve bunu daha da, e, üst seviyelere, üst noktalara çekmeyi hedefliyoruz.